Evet, kazanım tarama testi 23 soru 1. Atatürk'ün yaptığı çalışmalar verilmiş. Bu gelişmeler Atatürk'ün kişilik özelliklerinden hangisiyle ilişkilendirilemez diye sorumuz çıkmış karşımıza. Milli mücadelede Türk milletine önderlik ederek milleti bir araya getirdiği birleştirici ve bütünleştirici oluşunu gösterir. Yunan ordusu yaptığı savaşları kazanıp Anadolu işgal güçlerinden kurtardı. Bu da askeri dehasını gösterir. Yeni Türk Devleti'nin çağdaşlaşmasını hedef alan inkılapları gerçekleşmiş. Bu da yenilikçi olduğunu gösterir ama burada açık sözlüğe ilgili bir durum olmadığı için sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, kazanım tarama testi 23 soru 2. Burada Atatürk Çanakkale cephesinde düşman kuvvetlerinin defalarca yaptığı saldırılarda büyük bir cesaretle karşı koymuş ve tarihi Anafartalar kahramanı olarak geçmiş. Mustafa Kemal Anafartalar üstlendiği bu sorumluluğu gerekçesini böyle bir sorumluluğu almak basit bir şey değildir. Fakat ben vatanım yok olduktan sonra yaşamamaya karar verdiğim için bu sorumluluğu yüklendim. Bu da Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğiyle ilgili? Vatanı için mücadele etme eşittir vatanseverliktir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Evet, kazanım tarama testi 23 soru 3. Türk İnkılabı bazı önemli temellere dayanmaktadır. Atatürk ilkelerini belirlerken ve inkılapları yaparken çok önemli bazı düşüncelerden, olgulardan yararlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk ilke ve inkılaplarının oluşturan esaslar arasında gösterilemez? Milli tarih bilinci, bağımsızlık ve özgürlük, vatan ve millet sevgisi, egemenliğin bir gruba ait olması verilmiş seçeneklerimizde. Egemenlik hiçbir zaman Atatürk ilke ve inkılaplarının temel esaslarından bir gruba ait değildir ifadesi var. Çünkü burada egemenlik Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslarda halka verilmiştir. Yani egemenliğin bir gruba ait olması değil, halka ait olması olacak. Sorumuzun doğru cevabı bu nedenle A seçeneğidir. Çünkü A seçeneği yanlıştır. Evet, kazanım tarama testi 23 soru 4. Bağımsızlık bir devletin ve toplumun yönetimine girmemek ve milli çıkarlarımız doğrultusunda hareket etmektir. Özgür ve bağımsız olmayan bir devlet dilediği gibi hareket edemez. Bunun için Atatürk yeni Türk devletinin özgürlük ve bağımsızlığını her şeyin üstünde tutmuştur diyor. Buna göre aşağıdaki verilen gelişmelerin hangisi milli bağımsızlık ile ilişkilendirilemez? Kapitülasyonların kaldırılması ekonomik bağımsızlıkla ilgili. Yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması yine yabancı okulların boyunduruluğu altında ya da egemenliğini kırdığı için kültürel bağımsızlıkla ilgili. Kabotaj Kanunu deniz yollarının millileştirilmesi de denizlerde millileşme, denizlerde bağımsızlıkla ilgili ama siyasi partilerin kurulmasının bağımsızlıkla bir ilgisi olmadığı için sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Evet, burada Atatürk'ün sözleri verilmiş. Kazanım tarama testi 23 soru 5'te. Atatürk'ün yukarıda verilen sözleriyle Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslar ilişkilerinde hangisi dışta kalır demiş. Türklerin vatan sevgisiyle dolu olan göğüsleri düşmanların melun ihtiraslarına karşı daima demirden bir duvar gibidir demiş. Burada Türk dili Türk milleti için kutsal bir hazinedir. Türk dili Türk milletinin kalbidir, zihnidir.
Burada hürriyet ve istikbal benim karakterimdir. Vatan, bağımsızlık ve özgürlükle ilgili. Tabi burada vatan sevgisi vurgulandığı için vatan ve millet sevgisiyle birinci bu ifade, buradaki ifadeyi biz D seçeneğiyle ilişkilendiririz. İkinci ifade ve üçüncü ifadeleri de yine B seçeneğiyle ilişkilendirebiliriz. Biz her vasıtadan yalnız ve ancak bir görüşte faydalanırız. O görüş şudur: Türk milletinin medeni dünyada layık olduğu mevkiye yükseltmek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin sarsılmaz temeller üzerine her gün ve daha çok güçlendirmek. Yenileşmenin olduğu yerde çağdaşlaşma ideali olduğu için son ifadeyi de A seçeneğiyle ilişkilendirebiliriz. Ama burada milli egemenlikle ilgili bir vurgu söz konusu olmadığı için sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.